Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hile videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda bahsettiğim e, M M'de gelen hile takımı, yani bu çocuğun gameplay'ini izleyin. Ne kadar güzel bir hile kullanımı var. Keyfini çıkarın. Çok tatlı yere kullanıyor. Rahat, relax. E, üç x Muhsin Nagant'la birazdan neler yaptıklarını göreceğiz. Takımın komplesi muhtemelen hile. Şu, yani üçünde de var. Net. Üçünde de var. Mümkün mertebe hızlı hızlı bütün pozisyonları size izlettireceğim. Şuna da basalım. X-ray'imizi açalım. Görünsün kim nerede.
Anında katliam. Hızlı hızlı pozisyonları geçelim. Diğer oyunculara da göstereyim. Hepsini izlemiş olalım arkadaşlar. Oy. <laughs> Bak bunları da şöyle yapalım ya biz. Bunlar fulllemişler. Adamı gördünüz mü? Oğlum uzaya sıkıyor. Uzaya uzaya. Bak vurdu. Vurdu. Gördünüz? Bir daha izlettireyim mi orayı size? Al. H S. Ha. Kaç metre, kaç metre acaba? Yani X takmasına gerek yok. Bu adamın. Biraz onu göstermek istedim. üç X'le diğer map'teki adamı vurdu herif. Yat oğlum aşağı.
Ama biraz salaklar. O bir gerçek. Salak. Şimdi geçelim şu arkadaşa. Bak abi. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Abartmayın be. Yani bu duvara falan da sıkılmaz yani, değil mi arkadaşlar? Bak dibindekini sıkmıyor, farkında mısın? O abi sıkıntılı, bu çocuğun silahı da sıkıntılı. Değişik. Merak ettiğim olay şu. Bunlar ee, yani yeni mi kullanmaya başladılar ya da yakalanmaktan mı korkmuyorlar ya da acemiler mi yoksa bilerek mi yapıyorlar? Hani böyle göstere göstere oynamaları çok enteresan. Oyunun ne kadar bozulduğunu sağ olsunlar bize gösteriyorlar. Hemen şuna da bakalım abi. Hareketi görüyor orada, animasyonu. Ne yaptığını. Bak. Üçü de fulllemiş arkadaşlar. Net.
Hı. Relax takılıyorlar. Umurlarında değil. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hile videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Videoya beğeniyi unutmayalım. Abone olmayanlar da bir abonelik olursa kanalımıza destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.